Daha birkaç gün önce çok romantik bir gün geçirdik. Bütün gün birlikteydik. Beni ne kadar sevdiğini, bana ne kadar aşık olduğunu söyleyip durdu.
Öyle mi? Ama bu çok güzel. Sen niye ağlıyorsun o zaman?
O gün biz birlikte olduk. Aşkına ve sevgisine güvenip kendimi oğlunuza teslim ettim. Ama Yiğit kandırdı beni. Beni aldatıyor. Hem de Asya'yla.
Selma sen ne diyorsun?
Feraye teyze, oğlunuz bana sahip oldu diyorum. Ama şimdi yüzüme bile bakmıyor. Eğer annem ve babam bunu öğrenirse...
Onunla konuşacağım.
Açmıyor değil mi telefonunu? Onunla birlikteler, Asya'yla.
Selma, canım sen bak kimseye hiçbir şey söyleme, tamam mı? Ben Yiğit'le konuşacağım. Tamam mı canım?